Ula bu deminden beri ne dönüp durur burada?
Ula direksiyonun başına uyudu mu yoksa ya?
Dur bakayım neyse bakarım şimdi. İyi günler. Hayırlı yolculuklar diyeceğim ama deminden beri bu kavşakta böyle donup durursun ulan niye?
Ya kusura bakma memur bey. Ha o kaybana sol sinyal takıldı da.
Nasıl?
Şimdiki fikrayı anlayanlar anlamayanlar anlatsın.
Ya Dursun, içimde bir sıkıntı var. Havalardan mıdır, nedendir bilmiyorum.
Ula canım niye sıkılıyor Niyazi ya? Ben sana komik olay anlatırım, neşeleniyorsun ya.
Ulan komik bir şey olsun da yani böyle bir sıkıntılardan, stresten bir kurtar beni ya.
Ula sağ istersen benim başıma geçmiş bir olay anlatayım mı?
Anlat.
Ula geçenlere arkadaşlarla gittik maç oynamaya, halı sahaya. Tabi sahaya bir çıktım. Bir çalım, iki çalım, üçüncü çalımı attık, tekmeyi yedik. Ula düştük yere. Ayak oldu davul. Akşam geldik eve böyle sakat sakat oturduk. Nenem geldi başım, ooo uşağım ayağına ne oldu filan. Bir yaygara kopar dedim, nene ayağım şişti. Dedi uşağım dedi hiç merak etme. Ben içeriden dedi biraz misir unu, biraz hapsikoli, biraz zeytinyağı korukla dedi, bir sararak dedi sabaha kadar hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ben de dedim aç ulan nene. Bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da dedi etmez olur mu ilk dedi uşağım. Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu. Eder hiçbir şey kalmaz dedi bu. <laughs> Sen galiba anlamadın.
Anlamadım.
Bak bir de anlatayım sana.
Anlat, bir daha anlat.
Ha, bak. Şimdi ben gittim top oynamaya maça. Sakatlandım düştüm bir ayak oldu davul. Ha. Geldim eve. Nene dedi bak ayağına ne var? Dedim hacı nene ayağım şişti. O da dedi ki uşağım hiç merak etme. Ben ha içeriden getiririm dedi biraz hapsikoli, biraz misir unu, biraz lahana dedi sararık hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ula ben de dedim hala nene bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da bana ne dedi biliyor musun? Ula etmez olur mu ilk dedi. İneklerin ayakları sakatlanıyordu eskiden. Eder hiçbir şey kalmaz dedi bana. <laughs> Ula kafa değil ki ula jeton düşmeye ki. Ula Niyazi. Ula bir dinle beni bir anla boyunda ula.
Dinliyorum da.
Ula ben gittim maça.
He.
Bir tekme yedim düştüm yere ayak oldu davul. Geldim eve. Ayak şişmiş. Nene dedi bana ayağına ne var? Dedim ayağım şişti. Ula dedim uşağım ben ha biraz misir ekmeği, biraz hapsikoli, biraz misir unu sarayım dedi. Hiçbir şey kalmaz dedi. Ula dedim nene bunu daha önce kimseye ettiniz dedim ha. O da bana ne dedi biliyor musun? Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu, eder uka ceserdi. Yani nene beni sığır yerine koydu, sığır yerine anladın mı? <laughs> Anladım ne evet anladım ne.
Ulan ben gene anlamadım onu.
Hey Allah'ım! Ulan anlamazsan niye gülüyorsun 2 saat bu?
<laughs> Ulan Dursun ben gene anlamadım. Kendi eşekliğimle gülüyorum da.
Ya kafaya yemiş bu adam.
Efendim bazen birinin beş para etmediğini söyleriz. Bu beş para nedir? Nasıl ölçülür? Beş para etmediğini nasıl anlarız? Gelin temelden temelce matematik. <laughs>
Ulan Temel, bu aralar biraz dalgın gidiyorsun, niye?
Bizim Fadime'den boşanmaya karar verdim.
Niye ula?
Ya niye olsun? 3 senedir evde ne bulursa, eline ne geçerse bardak, tabak, çanak kafama fırlatıyor.
Peki o zaman 3 senedir niye boşamadın onu?
Yeni yeni isabet ettirmeye başladı da.
Değil mi? Ya Fadime gelin iyiydi ya. Boşanmandan.
Ya bırak ya, neresiydi? 5 para etmez ya. İstersen ispat edeyim sana onu.
Nasıl yani?
Aa, bak, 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 bak. Ha, gel. Selamun aleyküm Cemal.
Aleykümselam ulan, ne oldu?
Cemal, ya beni sen kaynanamın köyüne kaça götürürsün?
Ha. Kaça götüreceğim lan? 5 liraya götürürüm.
5 liraya.
Ha.
Ben hanımla binsem arabana, ikimizi kaça götürürsün?
Ha. Gene aynı paraya götürürüm, 5 lira da.
Bak gördün mü? Ben sana demedim mi 5 para etmez diye?
Efendim köpekler insanın en yakın dostudur. Benim de var, çok severim. Çok sadıktır. Köpeklerle ilgili diziler, filmler yapılmıştır. Bunların en ünlüsü de Lessie'dir, biliyorsunuz. Bir konuşmadığı kalmıştı. Temel sevdiği köpeğiyle gezintiye çıkmış, sevmediği biriyle karşılaşınca bakalım aralarında neler olmuş. Ben de merak ediyorum. <laughs>
Ulan, ha o kanlı bıçaklı olduğum Dursun değil midir? Ya sinir olayım bu adama. Yürü, yürü Karabaş, yürü. Ula Karabaş sakın ısırmayasın ha. Kuduz falan olursun ha.
Ula bu eşekle beraber nereye gidiyorsun?
Ula Dursun bu çöpek da. <laughs> Bakıyorum eşekle çöpüğü da ayırmıyorsun. Ne kadar cahilsin.
Ula sana ne oluyor? Ben zaten sana sormamıştım ki köpeğe sormuştum.
Yürü Karabaş, yürü.
Hanımlar dikkat, acaba eşiniz sizi aldatıyor mu? Şüpheleriniz var mı? Ceketinde bulduğunuz bir saç teli bir kadına mı ait? İşte bunu öğrenmenin tek yolu. İzleyelim. <laughs>
Ha bu televizyonlara da bir şey koysalar da seyretsek.
Ne diyorsun Allah?
Bir şey demeyelim, sen işine bak.
Endir ha ayağını hem. Ne biçim oturuyorsun benim yanımda?
Ne bağırıyorsun ana, nasıl oturacağım ya?
Ananın yanında öyle mi otururlar?
Nasıl otururlar?
Biz analarımızın yanında, babalarımızın yanında oturmak bile oturamazdık. Ayakta beklerdik.
Ana o eskiden idi. Hem siz karıydınız, ben karı mıyım?
Sen daha karı değilsin ama... Zaten
Yani babam havut senene senin nasıl bugüne kadar sabretmiş hayret edeyim.
ben onun karını nasıl çekerim sormayısın bana. Zaten kafan bozuktur, hiç açma o meseleleri. Lafa bak, o babandan ben şüpheleniyorum.
Kimde?
Babandan?
Benim babamda.
He, senin babandan.
Niye, ne ettiyse?
Hovardalık yapayım, ben güvenemiyorum ona. O bir naneler yiyor, bir haltlar karıştırıyor.
Eder mi?
He, aldatıyor beni. İnanmıyorum ona, bana bak, şimdi biz seninle bir numara yapacağız.
Ne numarası?
Şimdi ben ha buraya yatacağım, ölüymüşüm gibi yapacağım. Payılacağım, ölüymüşüm gibi yapacağım. Sen gideceksin kahvede diyeceksin babana, baba, annem ölüyor evde, acil gel bir şey diyecek sana, tamam mı?
Ha, ağzından laf alacaksın değil mi?
He, gelsin baban, tamam mı ya?
Fadime! Gülüm, çiçeğim, bülbülüm, ne oldu sana, emi?
Allah ben ölüyorum, gidiyorum ben.
Allah selamet versin, ne oldu?
Gidiyorum, çok hastayım ben, öleceğim.
Ya ne oldu sana böyle durup duracağım bir de ya?
Bilmem, çok büyük hasta aldım, anlıyorum onu, öleceğim ben. Şimdi bana bak, iyi dinle beni.
Dinliyorum.
Benim sana bir vasiyetim var.
Ne dur?
Ben ölüyorum, o bana aldığın kırmızı çiçekli fistanı benden sonra alacak olduğun karıya giydireceksin, tamam mı?
Olmaz öyle bir şey, ben onu keydüremem, keydüremem.
Niye giydiremesin, niye giydiremesin?
Dedim sana Fadime, ben onu keydüremem, keydüremem.
Da niye giydiremesin, da niye giydiremesin? Niçin giydirmiyorsun onu ona?
O senden daha zayıf.
Ne diyor?
Bütün erkekler eşini aldatır diye bir kural yoktur. Hatta karısı için fedakarlık yapacak erkekler çok. Hatta onun yerine doğuracak olanlar bile vardır. Şimdi sırada eşi için fedakarlık örneği gösteren erkeklerden bir tanesi. İzleyelim.
Gel.
Selamun aleyküm doktor bey.
Aleykümselam. Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Buyurun oturun. Buyurun, sizi dinleyelim.
Doktor bey utanayım, nasıl anlatayım sana doktor bey?
Beyefendi utanmayın. İnsan hiç doktordan utanır mı? Anlatın derdinizi, dinleyelim.
Doktor bey, bundan 6 ay önce evlendim.
Oh ne güzel, Allah mesut etsin.
Bundan 2 hafta önce böyle başta donmeler, gözde kararmalar, midede bulantılar, karında da şişman oluyor doktor bey.
Olamaz, olamaz beyefendi yani olamaz kesinlikle.
Oluyor, oluyor.
Ya tipte böyle bir şey olamaz.
Ya başlatma tipini oluyor da.
Ya olamaz.
Oluyor.
Allah Allah. Demek bu anlattıklarınız öyle.
He.
Başınız döneyim mi? Yok. Dönmez tabii. Gözleriniz kararıyor mu? Yok. Mideniz bulanıyor mu? Yok. Senin karnın da şişik değil.
Yok. Ha, sen yanlış anladın.
Ya niye yanlış anladı o?
Ula bu anlattıklarım bağ olmaya için.
Ya kim oluyor?
Ya 6 ay önce evlendim Fadime öyleydi de. O gelemedi, ben onu yere çaldım da.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.